Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Umarım bayramınız güzel geçmiştir. Karnınız ete doymuştur. Hepinizin merak ettiği o video sonunda geldi. Bugün bir bana bir sana'nın gece pazarını açıyor olacağız arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. Artık bir bıçak çıkarmak istiyorum. Güzel bir bıçak çıkarmak istiyorum sizlere. İnşallah çıkartabilirim. Bayram bitmişken arkadaşlar bana Instagram'dan gece pazarını yollayan birkaç kişiye Valorant puanı hediye ettiğimi biliyorsunuz. Son günler diyorum. Artık bundan sonra vermeyeceğim. Haberiniz olsun. Instagram'dan bana ulaşın. Gece pazarlarınızı atın. En güzel, en çirkin hangisi ise elimden rastgele Valorant puanı hediye edeceğim. Foxep'in sponsorluğunda bunu da söylemiş olayım dedim. Videoyu beğendiniz ve hızlıca sizler için gece pazarı açıyorum. Bilmeyenler için arkadaşlar bu hesabın koleksiyonunu fulllemeye çalışıyoruz ve bu hesabın koleksiyonu fullenince sizlerden bir kişiye bu hesabı hediye edeceğim. En sadık, en fazla beni takip eden, en fazla yayınlarıma, sohbetlerime, benimle iletişim kurmaya çalışan insanlardan birini seçmeyi düşünüyorum. Böyle tanımadığım birine rastgele vermeyeceğim. O yüzden sıkı bir takipçim olursanız bu hesabı kazanma şansınız o kadar da yüksek olur. Hesabı fulllediğimde sizden birine hediye edeceğim. Vandal, Phantom, Ares, Şerif, Spectre ve Shorty'miz var. Geriye kaldı 13 kaplama. Bıçak çıkarmak istiyorum. Umarım bu sefer gece pazarınıza bıçak gelir. Çünkü geçtiğimiz sefer bıçak yoktu. Şöyle bir bakıyorum hızlıca. Sağ dörtlü belli ki kötü. Ama soldaki ikiliden güzel bir şey çıkarma ihtimalimiz var. Mavi ile başlayalım. Orada yalnız tek başına kalmış. Büyülü Boynuz Frenzy. Neşeli troll bir kaplama ama animasyon vesaire olmadığı için size almak istemem. İndirimi de öyle çok yüksek değil. Sağdaki yeşil yalnız kaldı. Onu da hızlıca açalım. Silvanus Vandal. %39'luk bir indirimle gelmiş ama yine animasyonsal olarak çok kötü ve ayrıca bu hesabın Vandal'ı var. Şu anda bizim ihtiyacımız olan şey koleksiyonumuzda olmayan bir parçayı satın almak. Hesabı bu şekilde fullüyoruz ve gece pazarından fulllemeye çalışıyoruz. Yani aslında birazcık indirim kovalıyoruz. Uygun bir şekilde bir hesap fulllemek hesabın niyeti. Gerçi ben birazcık bunu değiştiriyorum bazı noktalarda. Mesela bu mağazaya geldiği için almıştım. Normalde gece pazarına gelmeyen bir içerik ama yayındaydım ve çok istediğiniz için almıştım. Ayrıyeten bu da mağazaya geldiği için aldığım bir şey. Gözü kapalı bir şekilde kaplama seçiyordum ve Kronomi Şerif gelmişti. Güzel yani aslında birkaç tane böyle hile hurda var maalesef ki. Ama elimden geldiğince kurala uyarak gitmeye çalışıyorum. Sadece sizlere güzel şeyler alabilmek için birazcık birkaç yerde gevşettim kuralları. Hemen yeşillerden devam. Unutulmaz Bulldog %34'lük bir indirimle. Bu renk falan değiştiriyor. Fena değil ama yine animasyonsuz. Kar Diyarı Judge. Kötü. Bunu almayız ama en yüksek yüzdelik indirimde buna gelmiş. Gerçekten bir tık üzücü. Şimdi bir tane pembe ve bir tane sarımız var. Temennim sarıdan çok iyi bir bıçak çıkması. Umarım öyle olur. Önce bir pembeyi açalım.
Oo, çok kötü. Çok çok kötü. Yani şu an şöyle bir baktığım zaman alabilecek hiçbir şey yok diyebiliriz neredeyse. Allah'ım ne olur güzel bir bıçak çıksın ve bu hesapla izleyicilerime güzel bir bıçak alabileyim. Aa, nasıl yani? Bıçak çıkacağına çok emindim. Blastix geliyor muydu gece pazarına? Emin değilim. Ama güzel bir Odin çıkardık. Bence Blastix Odin'i alabiliriz. Yani tamam, indirim yüzdesi olarak en düşük Blastix Odin gelmiş. Ama sonuç olarak indirimli ve efsanevi bir parça ve görüyorsunuz ki koleksiyonumuzun Odin'i eksik. Çok sevindim. Kötü. Yani ben bıçak çıksın istiyorum ama asla bıçak çıkmıyor biliyorsunuz ki. Bir bıçağını fullleyemedik yani. Bir bıçak alamadık bu hesaba. Ki gece pazarına gelen çok güzel bıçaklar da var. Ama bu sefer gece pazarına sizlere güzel bir Odin almış olacağız. O zaman arkadaşlar hızlı ve güvenilir bir şekilde Valorant puanımızı hemen Fox App'inden alalım. Çünkü bu hesapta yeterli bakiyemiz yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Fox App'inin arayüzü değiştirildi. Artık bir şeyleri daha kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ve ödeme aşamasını hızlandırdık sizler için. Çok fazla bilgi girmenize artık gerek yok. Hemen hızlıca, hatta buralarda bir yerde gece pazarı oyunda seni bekliyor vardı. Hemen buraya tıkladık ve 1000 Valorant puanını sepete atalım. Sepete git diyelim. Alışverişi tamamla diyoruz. Alışverişi tamamla diyoruz. Teslimat bekleniyor şu anda. Birkaç dakika içerisinde 1000 Valorant puanımıza ulaşacağız ve videomuzu çekeceğiz. Kod şu anda bana SMS olarak ulaştı ama tabii ki SMS'ten tek tek bakıp yazmamıza gerek yok. Gördüğünüz üzere burada da teslim edildi gözüküyor. Hemen hesabımdan siparişlerim kısmına geliyorsunuz. Siparişlerim bölümünde en üstte gördüğünüz üzere direkt kodunuz geliyor. Şu işarete tıkladığınızda kodu kopyalayabiliyorsunuz. Yeni arayüzden daha önce alışveriş yapmayanlara nasıl alışveriş yapıldığını da böyle göstermiş olayım dedim. Hemen Riot Pin ve kodlar kısmına kodu yapıştırıp gönderdiğinizde Valorant puanınız hızlıca size ulaşmış oluyor arkadaşlar. Aldığım Valorant puanlarını girdim. Şu anda bakiyemiz bu Blastix Odin'i almak için hazır. Hemen kaplamayı al diyorum. Blastix Odin'iniz hayırlı uğurlu olsun. Bu arada Blastix seti benim sevdiğim setlerden bir tanesi. Şu an geliştirecek Radiant'im yok. O yüzden geliştiremeyeceğim. Gelişmemiş versiyonuyla oynayacağız. Ama gelişmiş versiyonunu çok seviyorum. Çünkü biliyorsunuz ki Blastix'in hani normalde bir oyun silahından, hani gerçek hayattaki böyle Nerf gibi oyun silahlarından esinlenerek tasarlanmış bir oyuncak silah. Ve bunun mermi izleri duvarda bildiğiniz mermiler bırakıyor. Kendine has bir havası olan bir Odin. Daha güzel Odinler var mı? Var ama kesinlikle bu parçadan, bu setten bir parça koleksiyonda olması gerekiyor. Çok renkli, güzel. Bu arada diğer kaplamalar yani birazcık daha karanlık bir vibe'ı varken, ne bileyim Ares'in, Vandal'ın, Phantom'ın, Shorty'nin, Sheriff'in biraz daha karanlık bir vibe'ı varken Spectre ve Odin'in biraz daha renkli bir enerjisi oldu. Ama tabii ki isterseniz yine siyah tonlarına falan döndürebiliyorsunuz. Ben herhangi bir şekilde renklerini geliştirmiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Her şeyi size bırakıyorum. Yani sahip olan kişi istediği tarzda geliştirebilir. Çünkü Radianite de ekstra bir para ve onları kendi zevkime göre geliştirmek için harcamak istemiyorum. Siz yapacaksınız o kısmı.
Şöyle bir default versiyonuyla oynayacağız. Benim ana hesabımda da olmayan bir kaplama bu arada. O yüzden size başka türlü gösterebilme imkanım yok açıkçası. Yani böyle elimizi çektiğimizde elimize herhangi bir bıçak gelmiyor ya, o çok üzücü ya. Bu hesabı bir türlü bıçak alamadım ama şöyle düşünüyorum. Gerçekten bu hesaba çok güzel bir bıçak gelecek ve o yüzden asla bıçak gelmiyor. Yani kaç gece pazarı geçirdik birlikte ve asla bıçak gelmedi. Bu arada Kuronami şerifinizi de hemen bir kullanalım. Bir tane rastgele vursa öleceğim ama.
Spike A'da düştü.
Oh, çok korkunçtu.
Spike.
O zaman hazır mıyız? Tabii ki gelişmiş versiyonu çok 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 daha güzeldir.
Hadi hadi hadi.
Ama böyle bile efsane değil mi ya? Bence çok güzel yani.
Hızlı hızlı.
Birazcık bana Red setini anımsatıyor. O da böyle oyun temalı ya. Yani oyunun içinde oyun teması görmenin beni mutlu etmesi de garip bir şey ama. Uuu, adamı koruyacağım diye operatörü öldüm. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Size aldığım Odin'i. Bu arada herhangi bir ses animasyonu açmadığım halde ele alırkenki sesi farklı, farkında mısınız bilmiyorum ama benim içime sindi ya. Bu hesabı aldığım her kaplama gerçekten çok içime sinerek alıyorum.
Eğlence bitti. Ultim hazır.
Bir kişiyi daha götürdüm abi. Ben bu sayda tek başıma savundum. Hem mide tek baktım hem sayda tek baktım. Bunların 3 kişi tüp bakıyor.
İyi uykular.
Abi sadece merminin geldiği yere sıktım yemin ederim.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü. Ah, B'de düşman görüldü.
O da bana aynını yaptı. Yani aslında ben orada hareketsiz duruyordum. O bana aynını yapmadı. Ben daha havalıyım.
Al sana panzehir. Eğil.
Mermim bitti, durun.
Dolduruyorum.
Biraz vurdum onu.
Dolduruyorum. Ortada düşman var. 3,
Orada bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
4.
Bela mı geliyor?
Ultim hazır.
Çık dışarıya oynayalım.
Ne oldu?
Haydi haydi.
Yüzünüz düştü.
Çalamadınız belamı. Hepsi adamı aradı.
Rüzgar gibiydim.
Bulamadılar. O da benimdi.
Her
Yok abi, ben bu hesaba aldığım bütün kaplamalardan çok memnunum. Ya inşallah hepiniz beğeniyorsunuzdur. Ben çok beğeniyorum. Yani bilmiyorum. Güzel bence. Yani bu da hoş. Belki beyefendiler çok beğenmeyebilir ama belki de hesap bir kıza gider yani. Kıza mı gidecek erkeğe mi bilmiyorum. Herkese hitap edecek şeyleri almaya çalışıyorum sadece.
Ortada düşman görüldü.
O kilim bir çık çalındı gibi.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
O da burada bence. Size yoru kilim çalındı demiştim.
Zamanı.
Bu arada bu Odin oynatıyormuş. Acaba benim ana hesaba da mı alsak? Ama yok. Benim ana hesapta Evori var. Evori'ye ayrı bir düşkünlüğüm var. Hepiniz biliyorsunuz. Evori geliyor mu lan gece pazarına? Biz Spectre'yi gece pazarından mı aldık? Gelmiyor olması lazım. Geliyor mu? Geliyorsa yorumlara yazın. Emin olamadım. Spectre'yi nasıl aldık ya? Gece pazarına mı gelmişti? Marketten mi beğenip aldık onu da? Ben ne zaman yayında bu hesabın gece pazarını falan açsam siz beni dolandırıyorsunuz. Diyorsunuz ki abla bu daha güzel, bunu al, marketten bana aldırıyorsunuz. Artık özel video çekeceğim.
Siz
Oo, OP ile geldi. Ya normalde bunu geliştirmiş olsaydık bu attığımız her mermi duvarda iz çıkartacaktı. Böyle mermileri renkli renkli olacaktı. İlla Blastix'le oynamışsınızdır, biliyorsunuzdur nasıl gözüktüğünü. Bence o olayı çok tatlı yani. Başka herhangi bir silahta olmayan, sadece bu sete özel bir şey olduğu için ben çok yakıştığını düşünüyorum. Bilmiyorum bana ne kadar katılırsınız ama. Yani bence bir şeyler gerçekten özel olmalı. Yani her setin kendine has ayrı bir şeyi olmalı. Ben hep bunu söylüyorum, hep bunu savunuyorum.
Seni bulacağım.
Hani birbiriyle aynı kaplamalar hoşuma gitmiyor. Farklı animasyonlar olmalı vesaire. Yani farklı minik easter egg'ler eklemek çok da zor değildir
Silah var.
Spike B'de düştü.
bence.
Spike ben. Görüşürüz.
Senin ağzını.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be! 139 vurdum. Ulan girseniz bir taraftan içeriye, beklemek yerine alırdık bu eli.
Savunucular kazandı.
Ulan bu maçı nasıl verdik? Ben çok iyi oynamamış mıydım ya? Demek ki bazen ne kadar iyi oynarsanız oynayın her el 5 vurmadığınızda kazanamadığınız maçlar olur. Bu da o maçlardan biriydi. Yani baksana şu ortalama çatışma skoruna, ben daha ne yapayım size? Valorant'ın 5. yılı uğurluğunu da açmış oldum bu vesileyle bu hesaba. Bu hesaba aldığım en favori parçayla oynayacağım şu an. Yani ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında bilmiyorum ama bu shorty yani oyundaki en iyi shorty falan olabilir. Gerçekten benim hesabımda bile yok bu arada ve acayip hoşuma gidiyor. Yani bu hesabın sahibini kıskanıyorum. Evet Reis, doğru duydun. Neyse bir kişiyi aldım.
Bir düşman kaldı.
Reis'i de orada bir kurban verdik.
Spike B'de düştü.
Ama en azından bir kill aldık mı aldık abi.
Silah var. Senin için.
Kredisi en ucuz silahlardan biriyle kill almak demek ayrı bir tatmin hissiyatı yarattırıyor insanda.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Hızlı hızlı.
O zaman Odin çekene kadar Odin'in kardeşi Ares'le oynamadık mı? Ares de seviyorum. Yani bu Ares de güzel.
Yük kalmadı.
Benim hesabımda var ama gelişmemiş bir Ares. Yani gelişse güzel gayet. Bu set güzel bir set. Dediğim gibi tek üzüldüğüm şey Vandal'ı ve Ares'in aynı kaplama olması. Ama geri kalan her şey çok okey. Çok güzel. Yapma be. Vuramadık. Ya anlamadım niye Spike'a kimse bakmadı. Sadece ben cross koydum. Onu çözemedim sadece. Helal lan sana.
Bir düşman kaldı.
Şu işi ben yapamıyorum ya. Millet Neon'u ne biçim oynuyor abi. Solucan gibi kıvrıla kıvrıla oynuyorlar. Bende yok o.
Bizde bu iş.
Bende o skill açılmadı. Ben alırım o dilimi.
Kaçar.
Yatarım sayda. Gelene geçene.
Bomba.
Bitti gitti.
Spike ortada düştü.
Arkadaşlar.
Hadi biraz hareket.
Hadi bakayım.
Oğlum arka geliyor sandım. Korktum lan. Bye.
Hoş.
Oğlum ses efektlerini açmadan neden farklı bir ses çıkartıyor bu? Değil mi? Sanki yani normal Odin'e ele alıştan farklı bir sesi var.
Oraya baktığını tahmin etmeliydim. Allahu Ekber.
Hadi eyvallah.
İşte Allah'ın gücüyle Rabbim yardım etti orada.
Dolduruyorum.
Burası. Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Var mı başka Kuronami'min tadına bakmak isteyen?
3'te 3.
Bak başkaları için atmam, bu vuruşların hepsi sizin için ha. Bir de bu Kuronami gelişmiş olsa neler yapacağım.
Son sayı.
Gelişmemişiyle böyle oynuyorsak.
Ağızlarına vurdum.
Oğlum nereye kaçıyorsun la?
Ta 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 ta.
Buradayız.
Ultim hazır.
Allah! İleridekini duydum. Bunun sesini son dakika duydum ya. Ve yine MVP, yine MVP. Valla dediğim gibi ben hoşuma giden kaplamalarla ekstra güzel oynuyorum. O yüzden bu koleksiyon bence muhteşem bir koleksiyon. Her silahla, her kaplamayla bir kill aldık herhalde. Güzel oldu, hoş oldu. Şimdi arkadaşlar size animasyonu vesaire göstermeden videoyu kapatmak içime sinmedi. Öncelikle şöyle güzel bir hediye paketinden çıkarma animasyonu var. Başka hiçbir kaplamada olmayan bir animasyon. Çok özel. İnceleme animasyonumuz default animasyon ama bence ele alınış animasyonunun havası onu kapatıyor. Merminin tam olarak geçmediği yerlerde mermi izlerini görebiliyorsunuz. Tabii ki silahın geliştirdiğiniz rengine göre de bu değişiyor. Mesela buradan mermi geçmiyormuş ve ya bence çok güzel bu detay. Sadece bu silaha özgü bir detay. Reload animasyonumuz da default. Şu ele alışı gerçekten her şeye bedel. Şöyle adamları da fıtık fıtık çıtık çıtık vuracaksınız. O dinle tabii ki siz tarayacaksınız. Böyle size şunu da göstermek istemiştim sadece. Bence oyundaki en iyi detaylardan birisi bu. Bunu da gördüğünüze göre bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Benim içime çok sindi gerçekten. Valorant'taki özel setlerden birinden bir parça almış oldum. Başka eşi benzeri olmayan setlerden bir parça almış oldum. Önemli olan da bence farklı farklı şekilde koleksiyonu doldurabilmek. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar videoyu izlediyseniz videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı ve bana güzel bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bye bye.